Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün evimizde nasıl gofret yaparız bundan bahsedeceğiz. Protein oranı yüksek, güzel bir gofret yapacağız. Bunları anlatacağım size. İsterseniz malzemeleri tanıtalım. Daha sonra da nasıl yapıldığına geçelim. Malzemelerimiz bitter çikolata, badem, Hindistan cevizi, tarçın, bal, vasa, protein tozu, muz, bunları kullanacağız. Vasa güzel bir ürün. Şimdi bunun yaklaşık iki tanesi bir tane ekmeğe denk geliyor. O yüzden diyetlerde çok kullanılan bir güzel bir ürün. Bu yüzden ben tarifimde bunu kullanacağım. Bunu da size bilgi vereyim. Dipnot olarak geçmek istedim. Çikolataları eritmeye başlıyoruz. Bitter çikolatalarımızı kıvama gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bunu daha sonra gofretimizin dışına kaplamak için kullanacağız. Güzelce eritiyoruz. Bademleri büyük bir şekilde içine koyacağımız için, yani iri iri olacak şekilde ezeceğiz. Ben bunu bu şekilde kolaylık olsun diye şu anda atıyorum içine. Daha kolay ezmek için. Güzelce büyük parçalar haline getireceğiz. Daha sonra bunu çikolata ile birleştirip bademlerimiz güzel bir görüntü alacak. Bu şekilde devam ediyoruz sürekli. Bunu parçalayacak şekilde iri iri ayarlıyoruz. İç harcı çekmeye başlayacağız. Yapmaya çalışacağız. Muzumuzu soyuyoruz. Ve içine atıyoruz. Bir adet muz yeterli. Daha sonra bir ölçek protein tozunu koyuyoruz. Tarçını ilave ediyoruz. 2 kaşık kadar bal koyuyoruz. Bu sizin şeyinize göre, tatlı isteğinize göre değişir. Ama fit bir tarif olacağı için çok fazla şeker içeren ürünler kullanmamaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra iç harcı hazırlamak için Evet arkadaşlar, güzelce içine sürülebilecek kıvama gelinceye kadar harcımızı hazırlıyoruz. İç harcımız hazır. Bunu güzelce bir kaba yerleştiriyoruz. Buradan daha sonra alıp alıp yerleştireceğiz. Şu şekilde. Harcımız hazır. Evet arkadaşlar, çikolatayı da hazırladık şu anda. Bunu da alıyoruz ve geçiyoruz masaya. Çikolata hazır. Şu anda dışına kaplayacağımız çikolatamız hazır. Bunun içine bademlerimizi döküyoruz. Güzelce. Ve karıştırıyoruz. Bu şekilde güzelce yapıyoruz. Kıvamda. Bu da bu şekilde tamamdır. Masalarımızı ortadan ikiye böleceğiz. Ben belli bir kısmını böldüm sizi bekletmemek için. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hızlı bir şekilde bölmeye çalışacak. Bazıları kırılabilir. Yani onda yapacak bir şey yok. Şöyle bölüyoruz ortadan ikiye. Yaklaşık 9 tane masa kullanıyorum ben. 9 tane masa kullanacağım. Her biri bir kat olacak. Bunlardan işte orta kısmına bu harcımızı kullanacağız. Muzlu harcımızı. Daha sonra işte çikolata ile kaplayacağız. Bu şekilde tarifimizi devam edeceğiz. Daha sonra en sonda da Hindistan cevizi ile birazcık süsleyeceğiz ve tarifimizi bitireceğiz. İsterseniz bu tarifte neler olduğunu hatırlayalım. Bunun içinde muz, tarçın, bal var. Bu şekilde güzelce robottan geçirdik. Burada ise badem ve çikolatamız var. Bunları da bu şekilde anlatmış olalım ve iç harca geçmeye başlayalım. Şimdi vasalarımızı içini doldurmaya başlıyoruz güzelce. Kat kat ayarlayacağız. Bu birinci katımız, ikinci katımız.
Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Ben bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi iç harcımızı hazırladık. Vasalarımızın içine yerleştirdik. Şimdi bunu belli bir süre biraz buzdolabında bekleteceğiz. Onun içindekiler biraz katılaşacak. Daha sonra çıkaracağız. Çikolatayla kaplayıp Hindistan ceviziyle de süsleyip artık yiyebilecek kapasitemize gelecek. Gördüğünüz gibi ben 6 tane oluşturdum. Bu şekilde yerleştirdim. Harcım tam yetti. Bu şekilde şimdi buzdolabına yerleştireceğiz. Belli bir süre beklettiğimiz vasalar çıktı dolaptan, iç harcını koyduktan sonra. Şimdi bunu çikolatayla kaplayacağız. Ve bu şekilde güzel bir protein bar ve ayrıyetten gofret elde etmiş olacağız. Bunları güzelce şu anda bu şekilde çikolataya buluyoruz. Ben bunları bu şekilde yapacağım. Sizi bekletmemek için şey yapmıyorum. Yani güzelce bu şekilde buluyoruz. Ve daha sonra devam edeceğiz. Bunu size bilgi vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi vasalarımızı güzelce çikolatalara kapladık. Güzel bir görüntümüz oldu. En son işte Hindistan ceviziyle şimdi biraz sonra süsleyeceğiz. Gerçekten güzel bir protein barımız, gofretimiz ve fit bir görüntümüz oldu. Şimdi bunları biraz Hindistan ceviziyle şu şekilde son dokunuşları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce. Tabii buna şöyle dikkat etmeniz gerekiyor. Dolaba, buzdolabına yerleşebilecek bir şeyle yapabilirsiniz. İlla bunu tahtayla veya şeyle yapmanıza gerek yok. Burada görsellik açısından ben şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gofretlerimiz dolaptan çıktı. Vasa ile yaptığımız gofretler hazır. Görüntümüz böyle. Bunu protein bar olarak da kullanabilirsiniz. Gayet doyurucu, güzel bir tarif oldu. Arkadaşlar gofretlerimiz dolaptan çıktı. Güzel bir görüntümüz var. Doyurucu bir tarif olduğuna inanıyorum. Biz bunda protein tozu kullandık. İsterseniz siz protein tozu kullanmak istemiyorsanız bunu yumurtayla da yapabilirsiniz. Protein değerini arttırabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. İsterseniz bir tanesini size şöyle yakın planda göstereyim. Gerçekten gofretten bir farkı yok. Biraz sonra tatmaya geçeceğiz. Görselimiz bu şekilde. Tadına bakacağız. Fikrimi söyleyeceğim size. Bunu protein bar olarak da kullanabilirsiniz. Ara öğün olarak da kullanabilirsiniz. Ve şu anda tadacağım. Bakalım tadı nasılmış. Arkadaşlar gerçekten güzel, lezzetli. Yani şekersiz yaptık. Gerçekten şöyle bir şey var. Şekersiz olmasına rağmen gerçekten tadı bence güzel. Yani bunu tarifinizde ekleyebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet Hatice Hanım, yengem oluyor kendisi. Şu anda protein barın tadına bakıyor. Fit Gofret nasıl olmuş? Fikirlerini alıyorum.
Gerçekten çok güzel. İlk defa yiyorum. Eline sağlık. Harika olmuş.
Şimdi kendisi hiç diyet yapmıyor veya şey yapmıyor. Zaten kendisi fit. Ama şekersiz, yani şeker normalde kullanan bir insan. Fark ediliyor mu peki? Yani arada bir fark var mı?
Hayır.
Tavsiye ediyor musun peki?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkese eline sağlık.
Tamam.
Bolca yaparsan bolca yeriz Ömerciğim.
Tamam.
Eline sağlık hayatım.
Teşekkürler objektif yorumların için.
Sağ ol.